Herkese merhaba. Öncelikle müthiş bir gün, müthiş bir enerji. Burada olduğum için çok mutlu olduğumu söylemeden e, başlamak istemiyorum. E, bu güzel organizasyon için teşekkürler. İsmim e, Işıl. E, bugün de burada sizlere biraz e, neden burada konuştuğumu e, anlatmama neden olan şeyi anlatmak için buradayım. Ne demek istediğimi birazdan daha fazla anlayacaksınız. Bu gördüğünüz fotoğraf neyin fotoğrafı biliyor musunuz? Biraz daha yüksek ses, ben duyamıyorum. Kara delik değil mi? Peki sizce neden herkes bu salonda bu kara deliği fotoğrafı olduğunu biliyor? Neydi bunu bu kadar önemli yapan şey? Çünkü senelerden beri bilim adamlarının merakla peşinden gittiği, birçok teoriye, birçok filme konu olan bir şey. Dünyadan yaklaşık elli beş milyon ışık yılı uzaklıkta, Güneş'ten yaklaşık altı buçuk milyar kat daha fazla büyük kütleye sahip olan bir kara deliğin fotoğrafını geçen sene bilim adamları ilk kez e, görüntülemeyi başardı. Bu niye bu kadar önemliydi? Dediğim gibi ta Einstein zamanından yetmiş seksen sene öncesinden başlayan Stephen Hawking'e kadar uzanan bir yolculukta yüzlerce bilim adamı bu kara deliğin peşine düşmüştü ve ilk kez geçen sene bunu fotoğraflamayı başardılar ve bu o yüzden çok büyük bir haber oldu. Bunu diğer önemli kılan şeylerden bir tanesi ise birçok zaman acaba hiç göremeyecek miyiz diye düşünülen bir cisimden bahsediyoruz. Bakın merak nelere kadir, seksen yıl boyunca merakın peşinden gitmişler ve sonunda başarmışlar bilim insanları. Şimdi e, bunu Einstein da doğruluyor. E, bakın ne demiş? Ne çok akıllıyım, ne çok yetenekli, yalnızca çok ama çok meraklıyım demiş. Tabii ben bir Einstein olamasam da benim de kariyer yolculuğumda merakım e, çok değişik yollar açtı ve e, çok farklı bir yolculuğa çıkmamı sağladı. Biraz kendi yolumdan bahsetmek istiyorum. Özellikle bu e, çok çok geriye gitmeden e, liseyi bitirdim, üniversiteye gireceğim. O zaman ben de çok fazla birçoğumuz gibi bilinçli olmadan e, iyi puan aldım. O zaman iyi bir bölümde, puanımın yettiği bir üniversitede okuyayım diyerek Bilkent Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler bölümünü full burslu olarak okudum. Son seneye de geldim. Allah'ım ben şimdi ne yapacağım? Nereye gideceğim? Ne yapmalıyım diye bir sürü soru işareti var kafamda. Ee, bu arada Ankara'da okumanın verdiği bir e, avantajla mı diyeyim bilmiyorum ama kamuda pek çok yerde staj yaptım. Öncelikle bu önemli bir şeydi çünkü ne isteyip ne istemediğini anlamanın en güzel yolu bir üniversite öğrencisi için staj yapmaktır. Hep de tavsiye ediyorum. Ne yapın, ne edin, staj yapın diye. Çünkü çok merak ediyordum ve dedim ki Bu kadar staj yaptıktan sonra kamu bana göre değil. O zaman ne yapacağım? Acaba akademik kariyer mi yapmalıyım dedim. Bu sefer akademik kariyer mi yoksa özel sektörde bir iş mi diye düşünürken dedim ki ben niye İstanbul'a gidip orada bir master yapmayayım? Hem master yapıp biraz akademik kariyer yolunu görmüş olurum. Hem de e, belki özel sektörde birçok yer var, oralarda da işte çalışırım, bir şeyler öğrenirim derken İstanbul'a gittim. Sabancı Üniversitesi'nde uyuşmazlık analizi ve çözümünde master yaparken ikinci senemde de part-time çalışmaya başladım. Bunları neden anlatıyorum? Yolculuğu çok e, şekillendiren kararlar var burada. Çok farklı farklı yerlere gittim. E, çok da iyi bir şey yaptım. Hem akademik kariyeri görmüş oldum, ucundan da olsa, hem de özel sektörde aslında L'Oreal'de çalışarak farklı departmanları, önce insan kaynakları, sonra pazarlama departmanını gördüm. Ve o zaman dedim ki evet tamam, ben özel sektör istiyorum ve ben pazarlama istiyorum, bu bana göre. Ondan sonrasındaki yolculuğum e, çok hızlıca geçecek olursam aslında önce Citibank'ta e, başladım. Orada dedim ki e, bankanın regülasyonlarından dolayı burada pazarlama yapmak çok da bana göre değil. Çünkü çok fazla bir oyun alanınız yok. Tam da bu aralarda Unilever'de bir pazarlama pozisyonu vardı. Ben de onların o meşhur selection board'larına gittim, gö- görüştüm ve e, oldu. Orada e, aklınıza gelebilecek her türlü temizlik, saç temizlik, ev temizlik markasında çalıştım. Çok fazla şey öğrendim. İnanılmaz müthiş bir deneyim kazandırdı bana bu. Ama işte hani merak e, insanın peşini bırakmıyor. İçten içe de o aralar, bundan yaklaşık sekiz sene önce dijital pazarlama yavaş yavaş meşhur olmaya başlamış. Ben de merak ediyorum, acaba bu sektör nasıldır? Acaba e, ne, neler öğrenebilirim, neler var farklı? Derken Google e, Türkiye'de bir Product Marketing Manager pozisyonu e, vardı. Bu pozisyon için görüşmeye başladım. Halbuki Unilever'de çok mutluydum, yaptığım işte de çok mutluydum ama burada farklı bir şeyler öğrenebilir miyim? Nasıl bir dünya? O merak beni buna e, sevk etti diyeyim size. Ve e, yaklaşık sekiz ay boyunca görüştüm. Yani sekiz ay boyunca mülakatlar devam etti. Ama o kadar çok merak ediyorum ki o merak bana hem güç hem cesaret veriyor. E, ve sonunda e, Google Türkiye'de pazarlamada e, çalışmaya başladım. Şimdi Google bir derya deniz. F M C G'den sonra çok farklı bir sektör. Elbette ki daha önceki iş deneyimlerimdeki birçok şeyi orada kullanma şansım vardı. Ee, ama takdir edersiniz ki iş teknoloji olunca, teknolojinin de ne kadar hızlı e, geliştiğini bildiğiniz üzere burada pazarlama yapmak bambaşka şeyler öğretti. Öncelikle çok fazla hızlı değişen bir dünyadan bahsediyoruz. Devamlı kendinizi güncel tutmak zorundasınız. Her gün bir sürü şey öğreniyorsunuz. Bu bir anlamda bir zorluk ama benim gibi meraklı bir insan için de anormal keyifli bir şey. Çünkü sürekli yeni bir şey öğrenmek ve sürekli farklı bir şeyler peşinde koşmak durumunda kalıyorsunuz.
Ee, bu sene yedinci senemi tamamladım. Ee, <laughs> hala yedi gün gibi, o kadar e, hızlı geçmiş ki e, bakıyorum. Bu da o öğrenmeyle e, oluyor. Çok farklı farklı e, alt e, şeylerde, departmanlarda çalıştım pazarlama içerisinde. Ve geçtiğimiz senede de Google Türkiye pazarlama lideri oldum. Şimdi bu e, deneyimi size neden anlattım? Aslında burada önemli birkaç tane şey var. Özellikle farklı farklı yerlerde çalışmak, farklı şirketler, farklı deneyimler, farklı stajlar, bunlar benim hep e, kariyerimi daha da fazla zenginleştirmemi sağladı ve bana yeni yeni yollar açtı. Bu çok önemli bir şey. Önüme çıkan fırsatlara ya da o merakımla oluşan sorulara hep neden neden derken bir yandan da neden olmasın dedim ve e, o adımı attım. E, size de bunu e, canı gönülden öneririm. Hiçbir zaman durdurmayın kendinizi. İç sesiniz durdurmaya çalışabilir. Nasıl yapacağım, nasıl olacak? Bir sürü kişi de başvurmuştur bu işe diyebilir. Etrafınızdakiler aman kızım başımıza icat çıkarma diyebilir. Bunlara çok da fazla kulak asmayıp, e, benden önceki konuşmacılar da benzer şeylere değindi. O iç motivasyonunuzu her zaman yukarıda tutmak çok çok önemli bir şey. Ee, ve ancak bu merakınızın peşinden giderseniz, iç sesinizi gerçekten o yüksekte tutarsanız o zaman size çok değişik kapılar açılabilir, çok değişik fırsatlar önünüze çıkabilir. Bu cesaret etmekten asla korkmayın. Çünkü ancak böyle kendinizi keşfedersiniz. Neyi isteyip ne istemediğinizi ancak böyle anlayabilirsiniz. Bu da size yepyeni yollar e, açabilir. Son olarak söylemek istediğim şey, biz ne kadar kainatta küçücük bir nokta olsak bile önümüzde inanılmaz bir evren ve bir sürü bilinmezlik dolu. Kendi sınırlarınızı zorlamaktan korkmayın, bir adım atmaktan korkmayın, değişiklikler yapmaktan da korkmayın. Bu bir yolculuk, bu uzun bir maraton ee, ve sınırlarınızı zorlamaya devam edin diyorum. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.